Herkese merhabalar. CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Öncelikle hepinize bol kazançlı keyifli bir hafta diliyorum. Bizleri devamlı olarak takip eden arkadaşlarımız özellikle sekiz ve dokuz Kasım'da paylaşmış olduğumuz videolardan sonra belirtmiş olduğumuz dip seviyelerinin her bir hedef noktasına teker teker ulaştığımızı biliyorlar arkadaşlar. Herhangi bir sürpriz gelişme yaşanmadı. Burada asıl bir milyon dolarlık soru işareti, bundan sonra nasıl bir fiyat hareketli görebiliriz Bitcoin'de? Neler yaşanabilir kısa vadede, orta vade ve uzun vade, bunları konuşacağız, masaya yatıracağız. Yine bunun arkasından şu anda piyasa içerisinde çok yüksek bir indirim sezonu olduğunu net bir şekilde söylemek istiyorum. Şu andaki piyasa içerisinde hangi altcoin'leri takip ediyorum bunu da konuşacağız arkadaşlar. Dolayısıyla yine dop dolu bir içerikle karşınızdayız. Analizlere geçmeden önce tekrardan hatırlatmak istiyorum. Kanala destek olmak ve çok daha fazla insana ulaşmamı sağlamak adına videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, abone değilseniz abone olmanızı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Yine aynı şekilde piyasa ile ilgili en güncel analize ulaşmak istiyorsanız arkadaşlar, örnek vermek gerekirse bakın burada Twitter üzerinden analizi paylaşmadan önce arkadaşlar ilgili paylaşımları Twitter üzerinden de yaptım. Bunun arkasından neyi konuşmuştuk? Bitcoin yaklaşık olarak on yedi bin yüz dolar civarındaydı. Beklentimin aslına bakarsanız on yedi bin dört yüz dolar destek seviyesinin çalışması durumunda on beş bin beş yüz dolar seviyesine kadar geleceğini konuşmuştuk. Bu paylaşımı sekiz Kasım'ı dokuz Kasım'a bağlayan gece üçte gerçekleştirmişiz. Burada Bitcoin yaklaşık olarak on sekiz bin beş yüz dolar seviyelerindeymiş. Neyi konuşmuşuz arkadaşlar? Aşağı yönlü on beş bin beş yüze on beş bin dolar seviyesine kadar bir fiyat hareketi beklediğimizi konuşmuşuz. Bunun arkasından peşi sıra dokuz Kasım tarihinde de bahsetmiş olduğumuz şelale operasyonu gerçekleşti. Dolayısıyla Twitter üzerinden de bizleri takip etmeyi unutmayın. Yine aynı şekilde sabah piyasa ile ilgili en güncel haber içeriklerini sizlerle beraber paylaşmaya başladık. Dolayısıyla sabah saatlerindeki yayınımızda kaçırmayı unutmayın demek istiyorum. Şimdi gelelim Bitcoin'e, bundan sonra ne beklemek gerekir bunu bir konuşalım. Hızlı bir şekilde masaya yatıralım. Şimdi arkadaşlar burada en son ne gerçekleşti? Aşağı yönlü özellikle on yedi bin dört yüz dolar bahsetmiş olduğumuz kritik destek seviyesinde kaybedilmesiyle beraber aslına bakarsanız aşağı yönlü yaklaşık on beş bin beş yüz on beş bin altı yüz dolar seviyesine kadar çok sert bir fiyat hareketliliği geldi. Şu anda ne görmektesiniz? C P R indikatörü tarafından paylaşılmış olan potansiyel dip seviyelerinin üçüne de ulaştık arkadaşlar. Bunun arkasından şu anda karşımızda olacak olan direnç seviyeleri nelerdir diye soracak olursanız arkadaşlar, ilk etapta bakın buradaki on yedi bin dolar seviyesi bizim için önemli. Burada yukarı yönlü bir fiyat hareketliliğinin gerçekleşmesi için kısa vade ilk etapta mutlaka mutlaka arkadaşlar bakın buradaki her iki alanı, yani gerek on yedi bin dolar gerekse yine aynı şekilde bakın buradaki on sekiz bin sekiz yüz dolar alanlarını üzerine bir günlük kapanışın gelmesi gerekir ki bakın buradaki on sekiz bin sekiz yüz dolar bizim için çok kilit bir önem seviyesinde olduğunu net bir şekilde söylemek istiyorum. Niye diye soracak olursanız buradaki alan arkadaşlar bakın şimdiye kadar bizim için her defasında destek noktası olarak çalıştı. Bakın burada iğne attık, destek bulduk. Yine aynı şekilde burada, yine aynı şekilde burada. Ekim ayının sonundan beri arkadaşlar birçok defa sizleri uyarmıştım. Buradaki alan hiçbir şekilde kaybedilmemesi gereken alandır. Bunun kaybedilmesiyle beraber aşağı yönlü ilk etapta on yedi bin dört yüz, bunun arkasından da on beş bin, on beş bin beş yüz dolar seviyesine kadar çok sert fiyat hareketliliklerin gelebileceğini konuşmuştuk. Şu anda da aynı alan arkadaşlar bizim için kilit bir direnç noktası olarak çalışacak. Dolayısıyla burada bu alana çok dikkat edilmesi gerektiğini söyleyebilirim. Ama ilk etapta kademeli bir şekilde gitmenin daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Yani adım adım gitmek daha sağlıklı. Şu anda Bitcoin yaklaşık olarak on altı bin altı yüz yetmiş dolar civarında. Dolayısıyla ilk etapta desteğe dönmesi gereken alan arkadaşlar yaklaşık olarak on yedi bin dolar olduğunu söyleyebiliriz. Yine bunun arkasından şunu da paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Biliyorum şu anda birçok arkadaşımız panik içerisinde. Dünyanın en büyük ikinci borsalarından bir tanesi bugün itibariyle arkadaşlar iflas başvurusu gerçekleştirdi. Dolayısıyla şu anda piyasa içerisinde yüksek bir korku var. Birçok farklı borsada da benzer durum olabilir mi? Bunu konuşuyoruz arkadaşlar şu anda piyasa içerisinde. Dolayısıyla şunu net bir şekilde söylemek gerekir açıkçası. Eğer Bitcoin'lerinizi veya altcoin'lerinizi arkadaşlar borsa üzerinde tutuyorsanız en yakın zamanda özellikle bir soğuk cüzdan alarak buradaki ürünleri aktarmanızı tavsiye ediyorum. Niye diye soracak olursanız bu bir virüs gibi düşünebilirsiniz bunu arkadaşlar. F T X tarafında başlamış olan bir hastalık farklı borsalarda bulaşabilir. Dolayısıyla şu anda piyasa içerisinde çok yüksek bir korku var. Ama tabii ki şunu da unutmayın. Şu anda bir sonraki boğa için gerçekleşecek olan fiyat hareketinden önce ürün toplamak için en ideal dönemler bu dönemlerdir arkadaşlar. Yani piyasa içerisindeki korkunun en üst seviyelerde olduğu noktada kademeli bir şekilde rasyonel alımlar yapan arkadaşlar bir sonraki boğa sürecinde ödüllerini fazlasıyla alacaklardır. Ama şunu tekrardan söylemek istiyorum. Bakın burada all-in'den bahsetmiyorum veya herhangi bir kredi almaktan, kredi aldığınız borçla beraber ürün almaktan bahsetmiyorum arkadaşlar. Burada bütçenize göre kademeli bir şekilde parça parça almaktan bahsediyorum. Şunu da söyleyebilirim, ben ne yapıyorum diye soracak olursanız şu andaki seviyeler uzunca bir süredir beklemiş olduğum seviyelerdir. Dolayısıyla şu anda aslına bakarsanız alımlarımı arttırmış durumdayım. Ama bu tamamen benim stratejimdir. Tabii ki all-in'den bahsetmiyorum, tekrardan altını çizeyim. Olabildiğince parçalı bir şekilde buradaki seviyeleri değerlendirmek gerektiğinin en sağlıklısı olacağını düşünüyorum açıkçası. Şu anda piyasa ile ilgili olarak şunu da söylemek gerekir. Bakın arkadaşlar, her bir piyasanın aslına bakarsanız bir döngüsü var. Sağ tarafta Wyckoff fiyat döngüsünü görebilirsiniz. Sol tarafta Bitcoin'e olan paralelliğini görmektesiniz. Şimdi buradaki alanlar aslına bakarsanız akümülasyon bölgesi olarak adlandırdığımız alanlara girmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Özellikle Buradaki alt band, yani kırmızı çizgi olarak belirtmiş olduğum alanlar, yani burada on yedi bin altı yüz ile yaklaşık olarak on dört bin altı yüz elli civarındaki alanlar aslına bakarsanız güzel ürün toplama alanlarıdır. Tabii ki burada işlem açıyorsanız mutlaka stop loss da eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Biraz sonra hangi ürünleri topladığımı da sizlerle beraber paylaşacağım. Bunun arkasından şundan da bahsetmek gerekir. Buradaki akümülasyon bölgesi arkadaşlar piyasanın tekrardan yeni bir markup sürecine girmeden önce soğudu. Yani aslına bakarsanız demlendiği yerdir. Burada özellikle psikoloji çok önemlidir arkadaşlar. Niye diye soracak olursanız çünkü bu dönemlerde, akümülasyon dönemlerinde fiyat belirli bir range içerisinde arkadaşlar insanları bezdirene kadar hareket eder. Herkesin umutlarının bittiği noktada arkadaşlar yukarı yönlü fiyat hareketli başlar. Tıpkı Wyckoff fiyat döngüsünde olduğu gibi. Dolayısıyla bu saatten sonra sabırlı olan arkadaşlar, piyasa içerisindeki indirim sezonunu rasyonel bir şekilde değerlendiren arkadaşlar bir sonraki boğa sürecinde çok güzel karlar elde edeceğini düşünüyorum. Tabii ki bu tamamen benim görüşümdür ve benim stratejimdir arkadaşlar. Şimdi gelelim bunun arkasından yukarı yönlü bir fiyat hareketliliğin gerçekten bir fake değil de sürdürülebilir bir yükseliş olması için ne olması gerekir? Bakın arkadaşlar burada şunu göstermek gerekir. Fibonacci'yi çizdiğinizde şuradaki nokta itibariyle istediğimiz durum arkadaşlar şudur. Bir önceki örneklerde olduğu gibi bakın burada Ağustos ayında sizleri uyarmıştım. Dead Cat Bounce gerçekleşti. Yine aynı şekilde Kasım ayında sizleri uyardım arkadaşlar. Yine benzer bir formasyon var demiştim. Bizleri devamlı olarak takip arkadaşlar hatırlayacaklardır. Bunun arkasından ne oldu? Yine bir şelale operasyonu. Şu anda da arkadaşlar benzer bir fiyat hareketinin gelmemesi adına sıfır nokta beş Fibonacci yani on sekiz bin beş yüz kırk beş ile sıfır nokta altı yüz on sekiz Fibonacci on dokuz bin iki yüz kırk bir seviyelerinin mutlaka mutlaka dirençten desteği, yani bu seviyelerin üzerine bir günlük kapanış gelmesi gerekir ki ancak ve ancak bunun arkasından tekrardan yukarı yönlü bir fiyat hareketli gelir mi gelmez mi masaya yatırabilmek adına. Ama dediğim gibi şunun anlamı piyasa içerisinde ürün almak değil arkadaşlar. Yani burada şunu unutmayın, altmış dört binden düşmüş bir üründen bahsediyoruz arkadaşlar. Şu anda Bitcoin'i yaklaşık olarak bir hafta öncesinde bakın burada yirmi bir bin üç yüz dolar seviyesindeyken birçok görüş yukarı yönlü bir rally'nin başlayacağı yönündeydi. Buradaki arkadaşlar keşke Bitcoin bu seviyelere gelse de alsak diye düşünen birçok arkadaşımız vardı. Şu anda fırsat kapıya geldi arkadaşlar. Ama dediğim gibi rasyonel bir şekilde kademeli alımlardan bahsediyorum. Bunun arkasından günlük bazda baktığınızda yine aynı şekilde arkadaşlar bakın burada dokuz Kasım'da videoyu paylaştığımda on yedi bin yüz yirmi dolar civarındaydı Bitcoin. Özellikle şunu konuşmuştuk arkadaşlar, bakın videoyu açıp bakabilirsiniz. İstemediğimiz bir durum gerçekleşiyor. Alligator indikatöründe yeşil çizgi mavi çizgi yukarıdan aşağı yönlü kesiyor. R S I elli seviyesinin altında, yine aynı şekilde T üç C S I indikatörde negatif fiyat hareketliliğinde ve biz neyi biliyoruz? Bu ne zaman gerçekleşiyor arkadaşlar? Hemen bunun peşi sıra bakın en son örneğe baktığınızda bakın burada net bir şekilde göstermiştim. Yaklaşık olarak yüzde yirmi üç nokta yirmi sekizlik bir fiyat geri çekilmesi geliyor. Burada da arkadaşlar benzer bir fiyat hareketliliği gördük. Bakın burası şuradaki kesişim itibariyle bakın çizdiğinizde neyi göreceksiniz? Yaklaşık olarak yüzde yirmi üç nokta yetmiş sekiz civarında bir geri çekime geldi. Şu anda görünüm hala negatif arkadaşlar. Dolayısıyla piyasa içerisinde şu anda aceleci olmadan sakin bir şekilde ilk etapta videonun başına göstermiş olduğum direnç seviyeleri desteğe dönmesi gerekir. Yine aynı şekilde şununla ilgili uyarmak gerekir arkadaşlar. Bakın burada tekrardan on yedi bin dolar üzerine bir günlük kapanış gelmezse tekrardan on beş bin beş yüz dolar seviyelerine kadar tekrardan bir geri çekime gelebilir. Burası son destek seviyesidir arkadaşlar. Kasım ayı için. Dolayısıyla bu alanı kaybetmek istemiyoruz. Bakın net bir şekilde söyleyeyim. Dolayısıyla buradaki alanlara çok ama çok dikkatli olun. Yine bunun arkasından haftalık kapanışla arkadaşlar neyi göreceksiniz? iki bin on sekizdeki senaryo hakkında sizleri uyarmıştım öncesinde. Şu anda da bu formasyonun gerçekleştiğini görebilirsiniz. Buradaki hedef alanına kadar bir fiyat hareketliği yaşadık. Buradaki alanın çalışması gerekir arkadaşlar. Bu alanın çalışmaması durumunda bakın burada tekrardan Bitcoin tarafında şuradaki alanda destek noktası olarak karşımıza gelecek olan destek seviyesidir ama şu andaki buradaki seviyeleri konuşmak istemiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi niye? Şu anda bu seviyeleri konuşmak için daha çok erken. Dolayısıyla odaklanmamız gereken ilk etaptaki alanlar arkadaşlar az önceki paylaşmış olduğum direnç seviyeleridir. Yine bunun arkasından hızlı bir şekilde Ethereum'a bakalım. Ethereum'da arkadaşlar bin iki yüz dolar civarında. Burada özellikle şunu söylemek gerekir arkadaşlar. Aşağı yönlü olarak ideal alım bölgesi benim için Ethereum tarafında burada bin dolar ile dokuz yüz dolar arasında olduğunu söyleyebilirim. Aşağı yönlü bir fiyat hareketli gelirse gerçekten mükemmel olur ama dediğim gibi şu an için masada böyle bir fiyat hareketli olmadığını söyleyebilirim. Yine bunun arkasından önemli bir gelişme de arkadaşlar Amerika tarafına geldi. Dün itibariyle bildiğiniz üzere Amerika tarafındaki enflasyon verisi beklenmekteydi. Açıkçası görüşüm beklentinin üzerinde geleceği yönündeydi ama burada yanıldım arkadaşlar. Yaklaşık olarak yüzde yedi nokta yedilik bir enflasyon verisi geldi. Çok da inandırıcı gelmiyor ama yine aynı şekilde çekirdek enflasyona baktığınızda da o da beklentinin altına geldi. Dolayısıyla piyasa tarafında olumlu olarak algılandı ve yukarı yönlü bir fiyat hareketli geldi. Gerek riskli varlıklarda gerekse kripto paralarda arkadaşlar. Dolayısıyla Şunu takip etmek gerekir. on beş Kasım'da arkadaşlar Amerika tarafındaki üretici fiyat endeksi açıklanacak. Dolayısıyla buradaki veri bizim için önemli. Beklentinin üzerinde bir veri gelmesi durumunda aşağı yönlü tekrardan bir fiyat hareketli gelebilir. Dolayısıyla piyasa içerisindeki volatiliteye çok dikkatli olun. Şu andaki volatilite çok yüksek seviyede arkadaşlar. Bunu tekrardan paylaşmak istiyorum. Şimdi gelin piyasa içerisindeki takip ettiğim ürünlere. Birincisi arkadaşlar C-Fund. Burada öncesinde çizmiş olduğumuz destek seviyesinin altına gelmiş durumda. Yaklaşık olarak bir nokta yirmi beş. Bildiğiniz üzere C-Fund arkadaşlar Launchpad projeleri arasındaki en iddialı olan ürünlerden bir tanesi. Dolayısıyla bir sonraki boğada buradaki ürünlerde, buradaki Launchpad'de birçok farklı proje çıkacak. En son bir önceki boğaya baktığınızda aslında ne göreceksiniz? Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar şöyle bir tazeleyelim bilgimizi. Yaklaşık olarak on sekiz dolardan geldi bu tarafa doğru. Bu alanda değerlendirdiğim ürünlerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Alt tarafta özellikle arkadaşlar burada doksan üç sent mükemmel bir alım bölgesi olduğunu düşünüyorum. Yine aynı şekilde Matic, Matic'e baktığınızda buradaki destek seviyesi her defasında çalıştı arkadaşlar. Yani burada Matic tarafında ideal ürün toplama bölgesi yetmiş dokuz sent ve altı olduğunu düşünüyorum. Yine bunun arkasından Atom var arkadaşlar. Atom tarafında da bakın burada dokuz dolar itibariyle güzel bir şekilde ürün toplanacağını söyleyebiliriz. Son olarak konuşacağımız isim de arkadaşlar Near olacak. Bir sonraki boğanın iddialı ürünlerinden bir tanesi, iddialı Layer bir projelerinden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Burada şu anda yaklaşık olarak iki nokta bir dolar civarında tutunmaya çalışıyor. Bu alanın destek olarak çalışmaması durumunda arkadaşlar Near tarafında da C P R indikatörü tarafından Kasım ayı için belirlenmiş olan dip seviyesi bir nokta elli dokuz olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki alan itibariyle arkadaşlar yani burada iki nokta on ve altında parçalı bir şekilde alımlar yapılabileceğini düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugün için piyasa ile ilgili paylaşmak istediğimiz kritik önem seviyesindeki analizlerimiz bunlardır. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kanala destek olmak ve çok daha fazla insana ulaşmamızı sağlamak adına videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle kendinize çok iyi bakın.